Bu ilimler öğretilmiş. Allah babamız gibi meleklerden şerefli olmak için bize ilmi emrediyor. Bakın yıllar önce Osmanlı'nın zamanında bir kadıncağızın bir çocuğu olmuş. Çok istediği, yıllarca uğraşıp bir evlat sahibi olmuş ama hiçbir anne babanın kabullenemeyeceği, çok zorlanacağı bir imtihan, çocuk sakat doğmuş. Aklı başında, zekası yerinde ama vücut azaları normal bir insanın azalarına benzemiyor. Dolayısıyla bu çocuk artık mektep medrese yaşına gelince çocuklarıyla normal bir hayata alışsın diye anne onu ikna ediyor. Arkadaşlarıyla medreseye yolluyor, mektebe yolluyor. Ama her gün çocuk eve ağlayarak dönüyor. Çok zor. Allah hiçbir evladı, hiçbir çocuğu yaşıtlarının arasında mahcup olacak kusurla halk eylemesin. Şimdi anne için bu daha büyük bir ızdırap. Zaten çocuğun o halini görüyor, içi yanıyor. Arkadaşlarıyla, akranlarıyla uyum sağlasın diye ısrar ederek elinden tutarak mektebe götürüyor. Fakat mektep çocukları onunla alay ettikleri için, yaşıtları her gün ona hakaret ettikleri için eve ağlaya ağlaya iki gözü iki çeşme. Çocuğunun ağlaya ağlaya bazen haline isyan ede ede evine geliş anneyi o kadar üzüyor, o kadar üzüyor ki her gece seccadeye kapanıyor. Allah'ım ne olur çocuğumla ilgili bana bir yol göster Allah'ım diyor. Çocuğumla ilgili bana bir yol göster Allah'ım. O ağlayan gözler bir gün Allah'ın gönlüne attığı bir ilhamla ağlamayı bir tarafa bırakıyor. Tamam diyor. Cenab-ı Hak istediğim çocuğumu akranlarının yanında tahkir edilen bir insan olmaktan kurtaracak çareyi Allah gönlüme attı diyor. Ertesi gün çocuğunu karşısına alıyor. Oğlum, haftalardır, aylardır seni akranlarınla uyum sağla diye zorla mektebe gönderen benim. Ama ağlayışlarına daha fazla dayanamayacağım. Ben haftalardır, aylardır, yıllardır böyle dua ediyorum. Şimdi seni bu ayıptan kurtaracak, belki bütün akranlarının sana saygı duymasına vesile olacak çareyi buldum diyor.
Ama sabırlı olacaksın. Yapar mısın yavrum deyince çocuğun gözleri ışıyor. Zehir olsa içerim ana diyor. Yeter ki akranlarımın yanında, arkadaşlarımın yanında daha fazla bundan sonra aşağılanmayayım. Peki evladım diyor. Bugünden sonra seni hafızlık medresesine veriyorum. Hafız olacaksın. Sonra ulûm-u şeri'yi tahsil edeceksin. İyi bir alim olacaksın. İyi bir müfessir olacaksın. İyi bir muhaddis olacaksın. Bu ilim sayesinde Cenab-ı Hak seni bütün akranlarından daha şerefli, daha onurlu kılacak. Çocuk aynen söylenildiği gibi o gün verdiği karara uygun olarak yıllarca ilim tahsil ediyor. Ve sonunda mezun olduktan sonra Mekke kadısı olarak atanıyor. Mekke müftüsü. Onun takvası, onun ilmiyle dünyanın dört bir yanından Müslümanlar gelip onu Mekke'de ziyaret ediyorlar. Suali soranlar soruyor. İşkali olanlar işkalini onunla hallediyorlar. Dün herkesin alay konusu olan o çocuk ilmiyle, Allah'ın ona verdiği ilim sayesinde herkesin dikkatini çekmeyi, herkesin hürmetini celbetmeyi başarıyor. İşte Hazreti Adem'e verilen meziyet, bahşedilen cevher bu. Allah babamızın mirasına hakkıyla sahip olabilmeyi bizlere nasip eylesin.